En'am suresi seksen beşinci ayet. Allah Azze ve Celle bir sonraki ayete yine nebileri sayarak devam ediyor. Aradan geçen zamanda dosyaları da unutmuşuz. Evet. Ve Zekeriya ve Yahya ve İsa. Bu kez sırada Allah Azze ve Celle Hazreti Zekeriya'yı sayıyor. Sonra onun oğlu Yahya'yı, sonra ve İsa, sonra İsa'yı, ve İlyas'a, sonra da İlyas'ı. Bu dörtlüyü de bir arada verip Allah Azze ve Celle ayrı bir ayet yaparak üsttekinden ayırdı bunu. Daha önce de birkaç kez konuştuk. Bu gruplamalarla ilgili olarak Allah Azze ve Celle elbette bir hikmet gözetmiştir. Daha önce yaptığımız bazı yoklamalar, araştırmalar vardı. Ancak çok da iyi kestiremedik açıkçası. Bu ayette Hazreti Zekeriya var, oğlu peşi sıra geliyor. Sonra Hazreti İsa geliyor benzer bir dönemden ve sonra Hazreti İlyas. Bunlar için ayetin sonunda Cenab-ı Hak kullun mines salihin, hepsi salihlerdendir buyurmuş. Bir önceki ayetin sonu işte biz böylece muhsinleri ödüllendiririz yahut muhsinlere karşılık veririz diyerek tamamlanmıştı. Öyle anlaşıldı ki bir önceki ayette anılanları Cenab-ı Hak muhsin sıfatıyla betimlemeyi daha uygun görmüş. Sırada bugün aldığımız, ele aldığımız ayette Hazreti Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı, İlyas'ı, bunlar içinde salih kavramını Cenab-ı Hak anıyor. Kullun mine salihin, hepsi salihlerdendir.
Daha önce salihlerle ilgili hatırlıyorum, kavramın ilk geçtiği yerde Kur'an-ı Kerim'de bir yoklamada bulunmuştuk. Kelimenin kendisi ıslah kökünden, iyileşme anlamında, düzelme anlamında. Bunun Kur'an'da her iki versiyonu da var. Düzelticiler, ıslah ediciler ve salih olanlar, bizatihi kendisi iyi durumda olanlar, iyileşmiş, kendini ıslah etmiş olan kimseler. Diğeri, bunlar salihun, diğeri de muslihun, ıslah ediciler. Ayrı ayrı Cenab-ı Hakk'ın bunları zikrettiğini görüyoruz. Sanıyorum o dersimizde, yani baştan aşağı bu kavrama bakarken şöyle bir sonuca bağlamıştık. Allah Azze ve Celle bir yandan çevresine duyarlı olmayı, çevresindeki aykırılıkları, yanlışlıkları düzeltmeyi bireye bir sorumluluk olarak yüklerken, aynı anda da kendisini iyileştiren, kendisini ıslah eden bir e, gayret içerisinde bulunmalı. Sadece çevresine duyarlı, kendisini umursamayan bir kimse, Cenab-ı Hak böylelerine لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ diyor. Niçin yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Çünkü bu bir tutarsızlık ve içtenlikli olmamayı ele veriyor. Dürüst olmamayı ele veriyor. Çünkü bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsanız onu evvela siz icra edersiniz. Yerinde gerekli olduğunu düşünüyorsanız siz icra edersiniz. Cenab-ı Hak Yahudilerin insanlara iyilikleri emredip kendilerini bundan uzak tutmaları veya yerine getirmemelerini Kur'an'da ey ehli kitap, ya ehlel kitabi ayetin devamında اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ, siz insanlara kalkıp iyiliği mi emrediyorsunuz? وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ, halbuki kendinizi unutuyorsunuz. وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ, siz kitabı okuduğunuz, güya kitabı iz iz takip ettiğiniz halde, etmekle yükümlü olduğunuz halde bizatihi kendiniz, bunu sadece insanlara anlatıp, insanlara vaaz edip, onlarla paylaşıp, öte yandan kendinizi unutuyor musunuz diye وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, akletmez misiniz? Madem ki iyiliği iyilik diye tanıtıp insanlardan bekliyorsunuz, şu halde bunu siz de icra edin.
Hazreti Salih peygamberin adı da Salih olan bir peygamber bu. Allah Azze ve Celle onun dilinden Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ifade veriyor. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ Size muhalefet etmek istiyor değilim. İlâ مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ Size sakındırdığım şeyde size muhalefet etmek istiyor değilim. Yani şu kötüdür diye sizi sakındırırken varıp sizden farklı olarak kendim yapacak değilim. İn uridu illa'l islaha. Ben ancak ıslah etmeyi murad ediyorum.